Merhabalar dostlar, altı Şubat iki bin yirmi beş tarihinde saat on sekiz otuz dörtte seans kapanır kapanmaz iki tane hisseye tedbir geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu hafta başından beri tüm hisseler aşırı derecede oynak. Haber şu: Borsa İstanbul A Ş BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu, özet bilgi pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Hangi hisselere tedbir geldi hemen bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı V B T S kapsamında B V San, Bülbüloğlu, Vin Sanayi ve Derhal arkadaşlar, Derlüks Holding payları, yani derhal arkadaşlar yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden altı Mart iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Açığa satış ve kredi işlemleri arkadaşlar en basit tedbir kararı. Bundan sonra brüt takas, ondan sonra emir tedbiri geliyor, ondan sonra tek işlem fiyat yöntemi geliyor. En sonunda arkadaşlar hatırladığım kadarıyla tahtasını kapatıyorlar veya işte e, ne diyorum ona, e, daha sonra tahtasını kapatmıyorlar. Günde beş seanslık işlem vardı. İsmini hatırlayamıyorum arkadaşlar ama e, böyle bir durumda var. Tabi oraya çok çok uzak. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.